Herkese merhaba. PlayStation Plus Extra ve Deluxe'e Şubat ayında eklenecek oyunların listesi açıklandı. Hemen ona geçeceğiz. Geçmeden önce sizden rica ediyorum, abone olarak ve beğeni butonuna basarak Hakan abinize, kardeşinize destek olabilirsiniz. İnanın çok mutlu olurum. Bunun yanında değerli yorumlarınızı yoksa da selamınızı bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım Razer'ın sunduğu PlayStation Plus Şubat ayı oyunlarına bakalım. Assassin's Creed Valhalla. Nordic Kuzey mitolojisi temalı Assassin's Creed serisinin son üyesi Valhalla, Extra Deluxe sahipleriyle buluşuyor. Üçüncü şahıs kamera açısıyla oynanan bu aksiyon rol yapma oyunu, serinin diğer oyunlarında olduğu gibi açık dünyaya sahip bol bol yan görevlerle dolu bir yapım. Ne yazık ki klasik Ubisoft oyunlarında görmeye alıştığımız kendini tekrar eden görev yapısı burada da devam ediyor. Ancak oynanış mekaniklerinin eğlenceli olması oyunun pozitif yönünü arttırıyor. Eğer henüz oynama fırsatı bulamadıysanız Valhalla'yı bitirip rafa kaldırmak için iyi bir fırsat. Lego Worlds. Lego temalı bu sandbox oyunda üç boyutlu Lego tuğlalarıyla oluşan bir dünya inşa ediyoruz. Oyun içi para birimi olan çivilerle haritaya yayılmış nesneleri topladığımızda ödüller kazanıyoruz. Ve bu ödüllerle daha yeni mekanlar inşa edebiliyoruz. Temel mantık bu kadar basit. Lego severlerin kesinlikle bakması gereken bir yapım. The Outer Worlds Space Choice Edition. Benim de en sevdiğim oyunlardan biri olan Fallout'un yapımcılarından bilim kurgu temalı birinci şahıs bir epic rol yapma oyunu. Bu özel sürümde ana oyunun remastered'ları ve bugüne kadar çıkmış tüm D L C'leri dahil. Eğer rol yapma oyunları seviyorsanız bu muhteşem paketi kaçırmayın. Oyunla ilgili tek uyarım ağır İngilizceye sahip. Rogue Lords. Bir iblisi oynadığımız sıra tabanlı roguelite aksiyon oyunu. Need for Speed Unbound. Grafiti sanatı tarzı sanatsal grafiklere sahip bir arcade yarış oyunu var karşımızda. Yarış oyununda grafiti ne alaka diyeceğim ama önemli olan gameplay ve eğlence, öyle değil mi? Ama bu oyunda o da yok. Ben sürüş fiziklerine hiç keyif almadım. Denemesi bedava. Need for Speed hayranlarına duyurulur. Lego Jurassic World. Dünyaca ünlü dinozor temalı sinema filminin Lego temalı oyunu. Roguebook. Roguelike tarzında bir deste oluşturma kart oyunu. Tales of Zestiria. Üçüncü şahıstan oynanan bu fantezi dünyasında geçen aksiyon rol yapma oyunu Tales serisinin on beşinci ana oyunudur. P S üçün son döneminde çıkış yapsa da bir sonraki yıl PlayStation dört sürümüyle fanlarıyla buluştu. Serinin hayranlarını mutlu edecek bir diğer oyun ise serinin on yedinci ana oyunu Tales of Arise. Yeni nesil konsolların gücünü kullanan aksiyon rol yapma oyunu güzel görsellere ve eğlenceli oynanış mekaniklerine sahip. Ve ayrıca PlayStation Plus Deluxe sahiplerine özel Resistance Retribution, Jet Moto iki, Tales of Symphonia Remastered ve Tales of Vesperia Definitive Edition bizlerle olacak. PlayStation Plus oyunlarına baktık. Gündemden anında haberdar olabilmek için lütfen bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun yanında beğeni butonuna basarak ve abone olarak da desteğinizi gösterebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumunuz yoksa da selamınızı alırım arkadaşlar. Bu arada beni Instagram'dan Konsolog T V olarak takip edebilirsiniz. Videonun altındaki açıklama bölümünde de Discord ailemize katılabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde, haberlerde, oyunlarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.